Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası iki bin on bir sonrası istihdam edilen ve bugün tam gün greve giden öğretmenlerle Başbakanlık önünde eylem yaptı. Sendika üyesi öğretmenler sabah sendika binasında toplanarak Başbakanlığa yürüdü. Meclis önünde kısa bir mola veren, slogan atıp düdük çalarak bu yasayı yürürlüğe koyanlara tepki gösteren öğretmenler yaklaşık bir saatlik yürüyüşün ardından Başbakanlığa ulaştı. Öğretmenler Başbakanlığın ana giriş kapısına taşıdıkları pankartları astı. Bu sırada Başbakan Ömer Kalyoncu ile görüşmeye gelen Uluslararası Üniversiteler Konseyi yetkilileri Başbakanlığa öğretmenlerin sloganları ve alkışlarıyla girdi. Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Tahir Gökçebel, Başbakanlık önünde basına yaptığı açıklamada iki bin on bir sonrası istihdam edilen öğretmenlerin mutsuz, huzursuz ve çaresiz olduğunu kaydetti. Öğretmen yasayla parçalanmış, geçim derdine düşmüşse, dersinin başında değil eylemdeyse suçlusu sizsiniz dedi.
Bu ülkeyi yönetmek için yetki aldıysanız o sorumluluğu taşımak zorundasınız. Bugün öğretmenin bir kesimi buradadır. Ama biliniz ki bu toplumun aydınlık yüzü, bu toplumu yetiştiren öğretmen mutsuzdur. Sınıflarda bütün toplumu geleceğe hazırlayan öğretmen huzursuzdur. Sizler o koltukları zapt ederken, o koltuklara amaç gibi bakarken, öğretmen toplumu geleceğe, çocuklarımızı geleceğe hazırlarken çaresizdir. Bunu görmemezlikten gelemezsiniz.
Gökçebel'in konuşması zaman zaman öğretmen burada, yalancılar nerede, bu yasa gidecek, adalet gelecek sloganlarıyla bölündü. Gökçebel'in sözlerini ya gereğini yapın ya da istifa edin, yasalar karşısında bizden daha güçlü değilsiniz şeklinde tamamlamasıyla öğretmenler kırk yedi Taksim iki bin on sayılı yasayı Başbakanlık önündeki yola yatarak protesto etti. Bir süre yolda yatan öğretmenler bu şekilde ayaklar altına alındık dedi.
Bu sırada Başbakanlık Halkla İlişkiler Müdürü Sedat Kılıç, öğretmenlerin yanına gelerek Başbakanın sendikadan bir heyetle görüşmek istediğini söyledi. Kılıç, Tahir Gökçebel başkanlığındaki heyete Başbakan Ömer Kalyoncu ile görüşmeleri için eşlik etti. Basına kapalı olan yaklaşık yarım saatlik görüşmenin ardından Gökçebel yeni bir açıklama yaptı. Gökçebel, kendilerine gelecek çarşamba günü adım atılabileceğinin söylendiğini belirtti.
Evet, değerli basın mensupları, e, yaratılan adaletsizliği ve hukuksuzluğu ortadan kaldırmak için mücadele ediyoruz. Yasalara uymamayın en başında hükümetin yasalara uymak zorunda olduğu bir demokratik yönetim biçimi, bir hukuk devleti olduğu iddia ediliyor. Ve buna hükümet ve başbakan en başında uymalıdır anayasaya ve yasaya. Bizim yasalarımızın uygulanmasının gözeticisi olmalıdır. Bunu Sayın Başbakan'a ilettik. Yasal haklarımızı bile mücadele ederek almak zorunda kaldığımızı, bununla ilgili yaptığımız eylemlerin de ne anlama geldiğini daha önceki görüşmelerimizde de bildiğini söyledik. Somut adım atılıp atılmayacağını sorduk. Bununla ilgili bize söylenen gelecek çarşamba günü bu konuda somut adım atılabilir, atılacak söyledi.